Hayatı ve kendimi kucaklamak. Rahatça oturun ve gözlerinizi kapatıp nefesin doğal ritminin sizi sakinleştirmesine izin verin. Belirgin biçimde gergin olan bölgelerin gevşetmesi için biraz zaman tanıyın. Şimdi etrafınızdaki sesleri dinleyerek ve içinde bulunduğunuz alanın farkında olmaya devam ederek zihninizde bir gülümseme canlandırın. Gülümseme fikrinin nasıl şefkat, açıklık ve rahatlık hissettirdiğini fark edin. Gülümsemenin tüm zihninizi doldurduğunu ve dışarıya taştığını hissedin. Şimdi bu gülüşü gözlerinizin kenarlarında hayal edin ve orada ortaya çıkan duyumları hissedin. Alnınızın yumuşak, göz çeperlerinizin rahat olmasına izin verin. Gözlerinizin ılık bir suyun içindeymişçesine süzüldüğünü duyumsayabilirsiniz. Devam ettikçe gözlerinizin etrafındaki tüm alanı rahatlatın. Orada aydınlık bir gevşeme hissedebiliyor musunuz? Rahatça gözlemleyin. Bırakın gülümseme yayılsın. Dudaklarınıza ufak ama gerçek bir gülümseme yerleştirin ve bu hissin yüzünüzdeki kasları gevşetmesine izin verin. Sadece izin verin. Olmasını izleyin. Şimdi gözlerin, dudakların nasıl gülümsediğini fark edin. Gülümseme imgesini boğazınıza getirin ve bunu yaptığınızda ne olduğunu araştırın. Rahatlama ve açılma olabilir. Eğer bir gerginlik varsa bunun gülümsemenin içinde durmasına izin verin. Tekrar göz çeperlerinizin, dudaklarınızın, boğazınızın gülümsediğini hissedin. Şimdi gülümsemenin göğsünüze inmesine izin verin. Gülümseme formunun ve hissinin kalp bölgenize yayıldığını hayal edin.
Oradaki duygular ne olursa olsun, gülüşün açıklığında ve şefkatinde süzülsünler. Gevşemeye devam edin. Kalbinizdeki gülümsemenin tüm bedeninize, omuzlarınıza, kollarınıza, göğsünüze ve bacaklarınıza hafiflik dalgaları yaydığını hissedin. Gülüşün canlılığını ve titreşimini midenizde, omurganızın kökünde, cinsel organlarınızda hissetmeyi deneyin. Sadece izleyin. Gülümsemenin doğurduğu geniş ve şefkatli farkındalığın içinde kalın. Düşünceler, fiziksel duyumlar veya duygular yükseldiğinde nasıl koşulsuz bir dostlukla karşılandığını duyumsayabiliyor musunuz? Zihniniz hareketlenirse veya gerildiğinizi hissederseniz zihninize, gözlerinize, dudaklarınıza ve kalbinize gülümsemeyi nazikçe yeniden getirebilirsiniz. Şefkatle, nazikçe ve sevgiyle kendime, değerime, bedenime, varlığıma tüm gülümsemeyi yayarak bu anın içinde bir süre kalmayı deneyimleyebilirsiniz. Bırakın tüm varlığınızı kapsasın. Bırakın kocaman bir gülümseme olsun her bir zerreniz. Ve bu bütünlük içinde, kocaman gülümsemenin içinde kendinize şefkatle kalma izni verin. Dilediğiniz kadar. Ve ne zaman isterseniz o zaman tekrar gözlerinizi açabilirsiniz.